O Allah'ın zaten. O Allah'ın zaten. Evet sevgili öğrenciler. Çocuklarım gezmeye gitmişti onlar. Onları karşıladım, kapıyı açtım. Melikan hoş geldin. Hakan otur. Dersine katılabilirsin.
Derste misin?
Evet. Irmak hoş geldin. Bana mesaj atan sendin galiba. WhatsApp'tan. Efe Ergül hoş geldin. Dilek merhaba. Melikan bunu derste yazmıyorsun. Bunu derste yazmıyorsun. Tamam, çok güzel Pergün Bağdat. Derste yazmıyoruz bunları. Cep telefonundan yazıyoruz. Teşekkürler, iyiyim. Sağ ol bir tanem. Allah razı olsun. Evet sevgili öğrenciler. Çolakoğlu merhaba. Melik hoş geldin. Dilek tekrar merhaba. Dilek Özdemir.
Bilgisayarlarınızdan veya televizyonlarınızdan YouTube ekran görüntü kalitesini yedi yüz yirmi yapın. Daha güzel görünür. Utku aleykümselam. Efe Ergül Allah razı olsun bir tanem. Teşekkürler. Hamdolsun, şükürler olsun. Sizler de iyisinizdir inşallah. Mehmet Efe hoş geldin. Aleykümselam. Mehmet Efe başlamadım daha. kırk üç geçe başlayacağım. Evet sevgili öğrenciler. Evet başlıyorum. Sayın Gökçe hoş geldin. Merhaba. Aleykümselam. Sevgili öğrenciler burada ne diyor? Masum nerede? Masum nerede? Masum. Ha, Masum buradaymış. Ne diyor burada? Sağ ol Efe. Bir tanem teşekkürler. Visit grandmother. Nedir? Cevaplar gelsin. Mehmet Efe Bursa demiş. Melik Kaan Ceyhan diyor. Ama anne baba olmaz ki bu. Anne baba parents olur. Irmak Bursa diyor. Irmak Bursa değil cevap. Melik Ceyhan doğru. Muhammed Çolakoğlu Ceyhan doğru. Dilek Özdemir Ceyhan doğru. Gölgem. Maalesef cevabımız Bursa değil. Grandmother diyor. Bak grandmother. Nenem. Nene. Neneyi ziyaret etmek. Hatice Parmaksız doğru. Melik doğru. Saim maalesef. Gölgem doğru. Tevfik doğru. Irmak doğru. Çok tatlısın. Aferin Irmak. Babaanneyi ziyaret etmek demek. Güzel. Devam. İki numara uncle. Evet. Bak uncle. Kıl kimde olur? Kıl. Kıl kimde olur? Teyzede mi olur? Halada mı olur? Teyzede mi olur? Annede mi olur? Bak kıl. Kimde olur bu kıllar? Oradan aklınıza gelsin, tamam mı? Bak. Kıl. İki numaranın cevabı amca, dayı, Mehmet, Muhammed, Dilek, Melik. Çok güzel. Melik aferin. Amca. Aferin Efe, Hatice, Gölgem, Ecrin, Irmak. Süper süper. Ticari bekleme yapma. Amca dayı. Güzel. Evet üç numara dinner. Gölgem yaparım. Sonra konuşacağız bunları. Yayında değil. Cep telefonuyla. Evet amca da olur. Kristal Demon doğru. Çocuklar. Kahvaltı breakfast. Öğle yemeği lunch. Akşam yemeği dinner. Çolakoğlu. Evet. Cevabımız akşam yemeği. Film avcısı. Cevabın yanlış senin.
Akşam yemeği A şıkkı. Efe, Gölgem, Melik, Irmak, Tevfik maalesef. Maalesef. Göktuğ Hilmi A doğru cevap. Aferin sana. Çocuklar. Peki kahvaltı ne demek? Nasıl yazılıyor? Onu bir yazar mısınız? Kahvaltı. Yazım hatası olmadan bakalım. Kahvaltı. Enes aferin sana, tamamdır. Takip et bir tanem. Hoş geldin. Her cevabının başına Enes yazmalısın. Ben hatırlayamam film avcısının adı neydi diye. Evet. Breakfast kahvaltı. Doğru. Öğle yemeği C. Onu da yazın. D'yi de yazın. Beklemeyin. Evet. Ecrin doğru. Tevfik. Teşekkürler. üç A doğru ama breakfast istiyorum. Breakfast Irmak doğru. Kristal Demon doğru. Kahot Yiğit doğru. Breakfast. Yiğit yazım hatası var ama doğru kabul ediyorum. Film avcısı cevabın doğru. Kristal Demon lunch. Teşekkür ederim. Evet. Saim doğru. Göktuğ doğru. Ecrin doğru. Melik doğru. Tevfik doğru. Lunch. Teşekkürler. Peki atıştırmalık onu da söyleyin bakalım. Hatice Parmaksız lunch doğru. Atıştırmalık gelsin. Mehmet Efe doğru. Sağ ol bir tanem. Film yıldızı doğru. Evet Mehmet Efe gelsin. Hakan gel paşam.
Dur ben Hamza abime
Tamam. Snack. İşte Mehmet Efe. Doğru cevap. Aradığım cevap buydu. Denizli snack. Melik. Gölgem. Çok iyi. Çok tatlısınız. Devam et. Soru dört. Break time. Göktuğ junk food abur cubur yiyecekler demek. Kahot Yiğit doğru. Tevfik doğru. Melik doğru. Film avcısı doğru. Kristal cevabın doğru, yazım hatası var. Göktuğ teşekkürler. Doğru. Break time. Dördüncü sorunun cevabı gelsin. Gölgem yaparım inşallah nasipse. Melik. Dördüncü sorunun cevabı break time. Teneffüs. Melik, Mehmet, Tevfik, Ecrin. Efe buradan konuşmuyoruz onları. Biz cep telefonundan konuşuyoruz. Ecrin, Çolakoğlu, Elif Bilen, doğru. Melik, Göktuğ, Kahot yanlış cevabın. Evet Ali Hoca teşekkürler. Pergün, Yiğit, Yiğit cevabın yanlış. Aliş doğru. Aliş bir tane yazalım lütfen. Trolleme. Aliş trolleme. Film avcısı Enes. Bursa doğru. Gölgem doğru. Enes doğru. Aliş lütfen trolleme ya. Film avcısı. Yeter bak. Bir sayfada on tane yazı var. dördü Aliş'in, dördü film avcısının. Olmaz.
Evet, devam edin bakalım. Dördüncü soru break time. Tamam Hüseyin Gökçe, bravo sana. Efe Nur hoş geldin. Evet, break time dördüncü sorunun cevabı gelsin. Dilek dört A yanlış. Evet sevgili öğrenciler. Yunus Musab kışkırtma. Bursa aferin sana. Enes Bursa doğru. Mehmet Efe Bursa doğru. Efe Ergül Bursa doğru. Pergün Bursa doğru. Yiğit Bursa doğru. Leyla Bursa. Melik Bursa. Dilek Bursa doğru. Konak doğru. Parmaksız doğru. Eren Çam doğru. Ecrin aferin. Evet sevgili öğrenciler. Soru beşe geçelim. Attend. Attend calligraphy classes. Yunus bu altıncı sınıf birinci ünite kolay veya zor bilmiyorum. Tamam mı? Evet. Evet. beşinci sorunun cevabı attend. Efe, Çolak, Gölgem, Dilek, Melik, Tevfik, Leyla, Göktuğ, Enes, Denizli diyorsun. Enes bravo sana. Aferin. Süper düper. Efe Ergül, Ali Hocam, Kahoot Yiğit, Kışkırtma Denizli, Ecrin Denizli, Katılmak Hatice Parmaksız bravo. Attend katılmak Bağdat, Hüseyin Gökçe bravo. Evet sevgili öğrenciler, take a nap. Have a nap, take a nap. Evet. Kaç kelime var? kırk tane var. yirmi tanesini yapacağız. Annesinin bir tanesi. Altıncı soru. Take a nap. Gelsin. Mehmet Efe Ceyhan, Aliş Ceyhan, Tevfik Ceyhan, Dilek Ceyhan, Ecrin, Melik, Leyla, Ceyhan, kestirmek, şekerleme yapmak, kaçamak, uyku, yattı, oturduğun yerde uyuyakalmak anlamında. Take a nap, kestirme yapmak. Güzel. Denizli, günlük yazmak. İngilizce nasıl söylenir? Günlük yazmak. Hadi bakalım. Denizli, günlük yazmak. Makbule Tünar. Yayında mısın? Derste misin? Konak doğru. Kestirme yapmak. Alper Güler. Ceyhan. Kestirme yapmak. Aferin Alper. Çok tatlısın. Ömer. Aferin. Mehmet Efe cevabın için sağ ol. Doğru. Süper düper. Hatice aferin sana, çok dikkatlisin. Melik, Dilek, Gölgem, Aliş. Süpersin. Suden özür dilemelik bir şey yok bir tanem. Elif Bilen, Kahoot var mı yok mu? Var tabii Kahoot. Daha hazırlamadım. Saat üçte program yaptım. Yazdım. Ne olur ne olmaz diye Kahoot'u eklemedim. Kahoot'u yazacağım biraz sonra.
Evet sevgili öğrenciler. Evet, günlük yazmak, write a diary. Futbol oynamak gelsin. Yedinci soru. Kolay bu ya. Play football. Zaten ağzından kaçtı, söyledim. Devam et. Sekiz. Run errands. Eren Çam eyvallah. Mehmet Sümeyra Güroğlu hoş geldin dersime. Evet, sekizinci sorunun cevabı gelsin. Run errands. Cevaplarımızın başına sekiz yazalım, yedi yazalım çocuklar. Evet sevgili öğrenciler. Run errands. Ayak işleri yapmak, ev işleri yapmak, ıvır zıvır işler yapmak. Hatice, Gölgem, Efe, Pergün, Yunus Musab, Ecrin, Suden. Çok güzel. Aferin. Süper duper. Hüseyin, Ömer, Mehmet, Gölgem, Eren, Dilek, Melik.
Well done!
Get dressed gelsin. Elif Sena bir tanem şöyle yapacaksın canım. Her defasında Elif Sena'yı kopyala, oraya yapıştır. Elif Sena sekiz B yazacaksın. Tamam mı? Evet, dokuzuncu soru. Mehmet Efe ilk yazdı cevabı. Get dressed. Giyinmek. Suden, Dilek, Melik, Eren, Ecrin, Enes. dokuzuncu sorunun cevabı maalesef A değil. Get dressed. Giyinmek. Elif, Gölgem, Ecrin, Muhammed, Tevfik, Göktuğ, Kışkırtma, Ömer, Elzem, Baybars. Cevabımız Ceyhan. Süper duper.
Well done!
Onuncu soru. Suden aferin sana. Aferin. Elif Sena. Ya bir şey olmaz Hatice. Elif Sena e, doğru söylesin, yanlış söylesin. Boş ver. O, onunla benim aramda kalsın. Boş ver sen. Altıncı, onuncu sorunun cevabı gelsin. Rabbit. Nedir rabbit? on. Tavşan, Ceyhan, Mehmet Efe, Çolakoğlu, Ecrin, Tevfik. Dilek maalesef seninki yanlış. Göktuğ doğru. Melik aferin. Yiğit, Elzem, Ecrin, Sude, Hüseyin, Ömer, Eren, Elif, Gölgem. Çocuklar tavşan C. Peki hazır ne demek İngilizce? Onu yazın bakalım. Hazır ne demek İngilizce? C. Film avcısı her defasında C mi A mı yazma, tamam mı bir tanem? Normal cevabını yazsan hazır ne demek onu söyleyin bakalım. Hazır. Evet. Aferin sana Mehmet Efe. Seni çok başarılı buldum. Dikkatimi çekiyorsun. Elif Bilen aferin kızıma. Hazır. Ready. Güzel. Melik yazım hatası var. Cevabın doğru. Hatice'nin kuzenisin. Çok güzel. Devam et. Suden aferin sana bir tanem. Gölgem çok iyi.
Soru on bir. Take folk dance courses. Yunus, altıncı sınıf birinci ünite. Kolay veya zor. Test yapıyoruz. Yani beğenmediysen maalesef zaman kaybetme. İstersen dinlenebilirsin. Başka yere geçebilirsin. Tamam mı? Evet, on birinci soru. Cevabımız Mehmet Efe. Halk dersi almak. Halk oyunları dersi almak. Mehmet Efe doğru. Melik, Suden, Tevfik, Muhammed, Ecrin, Dilek, Göktuğ, Elif, Enes, Elzem, Hatice, Hüseyin, Gölgem, Ecrin, Pergun, Süper Duper, Eren, Ömer. Çok tatlısın, güzelsin. Şekerci mi baban senin? Çocuklar, dinlenmek ne demek? on birin A'sı kim söylüyor? Bir şey olmaz. on birin A'sı gelsin. Dinlenmek ne demek İngilizce? Dinlenmek. on birin A'sı dinlenmek. Rest. Have a rest. Mehmet Efe çok dikkatimi çekiyorsun bak. Tevfik, Göktuğ, Ecrin, Elif, have a rest. Doğru. Aferin. Suden, Hatice, Elzem, Film Avcısı, Ecrin, Melik, Hüseyin, Konak. Çok güzel. Peki yemek pişirmek. Bursa şıkkını söyleyin bakalım. O geliyor. Gelsin bakalım. Bursa. Pergun. Evet sevgili öğrenciler. Göktuğ. Yemek pişirmek. Katılabilirsin Elif Sena. Tabii katılabilirsin. Nasıl ben seni engelleyebilirim? Kendini yükselt. Problem yok Yunus. Suden, Tevfik, Elif, Gölgem, Ecrin, Mehmet, Hatice, Ömer. Cevabımız Cook. Güzel. Süper duper. Çocuklar, uyanmak ne demek? Yataktan kalkmak ne demek? Onları da yazın bakayım. Ömer, <coughs> Ömer, Hüseyin, Ecrin, Osman. Çok güzel. Mehmet, Ecrin, aferin. Uyanmak. Önce uyanmak, sonra kalkmak. Onları yazın bakalım. Mehmet, get out of bed. Get out of the bed. Wake up. Uyanmak. Suden, aferin. Aradığım cevap buydu. Get up. Get up. Kalkmak demek. Hüseyin, Hatice, Tevfik. Aferin. Go out of bed. Get out of bed. Hüseyin. Evet, Osman, aferin sana da. Wake up, get up. Ecrin. Get up, get up, get up. Get up, get. Evet, Elif Bilen, aferin kızıma. Çirkin Spor Kulüp Başkanı yapacağım seni Elif. Çok tatlısın. on iki. Finish homework. Gelsin. on iki. Finish homework. Finish. Not start homework. Finish homework. on iki. Melik. Mehmet. Enes. Ecrin. Elif. Aferin. Gölgem. Karataş.
Çok tatlısınız. Aferin. Süper duper. Ecrin, Hüseyin, Hatice. Çok güzel. Elzem, Muhammed. Soru on üç gelsin. Start. Soru on üç gelsin. En sevgili öğrencim, film yıldızı. on üç gelsin. Start. Nedir? Tabii ki cevabımız Mehmet, Suden, Elif, Melik, Gölgem, Dilek, Hüseyin, Osman, Ecrin, Çolak, Enes, Sümeyra, Hatice, Elzem, Zeynep, Süper duper, Konak, Başlamak, start. Soru on dört. Kerata. O geliyor. Nedir kerata? Gelsin bakalım cevaplar. Carrot. Nedir? on dördün cevapları gelsin. İlk Melik yazdı. Melik, Dilek, Tevfik, Sümeyra. Maalesef cevabın doğru değil. Gölgem, Ecrin, Osman, Konak, Çolak, Kaya, Gökçe, Bilen, Demir, Çavlan, Enes, Zeynep, Göktuğ. Aferin. Çok tatlısınız. Hepiniz birbirinizden tatlısınız. Carrot, havuç. Tamam, soru soruyorum. Which animal likes carrots? Which animal likes carrots? Gelsin. Cevap gelsin. Soru sordum. Which animal likes carrots? Which animal likes eating carrots? Evet. Mehmet, Melik, Tevfik, Suren, Ecrin, Kahot Yiğit. Hayır, senin cevabın doğru değil Kahot. Gölgem, aferin, Dilek, çok güzel. Göktuğ, nerede kediler havuç yerler? Cevabımız tavşan. Rabbit. Play tennis. Bu kolay. Play dediği için oynamak zaten. Zaman kaybettirmeyelim. on altı. Go back home. Fatih bir tanem. Bak bebeğim, her cevabın başına Fatih beş A yazacaksın. Fatih altı A yazacaksın cevaplarını yazarken. Evet, on altıncı soru gelsin cevapları. on altı. Go back home. on altı. Elzem, Ecrin, Mehmet. Öbür Ecrin. Bir Ecrin Demir var, bir Ecrin Zeynep var. Gölgem. Süper duper. Yunus Musab, Muhammed. Çok iyi.
Ticari bekleme yapma. Tevfik, Ömer, Suden, Elif. Güzel. School garden. School garden. Enes aferin sana. Evet. Elzem, Hüseyin, Dilek, Pergün, Yiğit, Mehmet Efe on yediye Bursa demiş. School garden. Mehmet Efe kaça gidiyorsun merak ettim. Çok başarılı buldum seni. Sanki biraz büyük gibisin. Tevfik, Ecrin, Osman, Melik, Parmaksız, Gölgem. Tabii ki Bursa, Konak, Göktuğ, Dilek, Gökçe, Ecrin, Elif, Enes. Aferin. Enes çok tatlısın. Eren Çam sağ ol bir tanem. Mehmet Efe bravo sana be. Helal olsun. Maşallah. School Garden okul bahçesi. Çocuklar yirmi beş saniye veriyorum. yirmi beş saniye yeter. Suden hayır. yirmi beş saniye yeter. on yedi B. Aferin Suden. on sekiz. Evet. Go to bed. Tamam. Süre yetmiyor. Anladım. Ya yirmide bitecek zaten. yirmi tane bugün yapıyorum. yirmi tane yarın yapacağım. on sekiz. Go to bed. Nedir? Cevabımız yatmak, yatağa gitmek. Ecrin, Hatice, Gölgem, Tevfik, Eren, Suden, Hüseyin, Yiğit, Yunus. on sekiz. Yatağa gitmek, yatmak. B.
Well done.
Enes aferin sana paşam benim bir tanem. on dokuz. Take care of the dog. Take care of the dog. Evet sevgili öğrenciler. on sekiz. Take care of the dog. Köpeği ne yapmak? on dokuz yani. Cevabımız Suden. Suden. Ecrin sağ ol bir tanem, annesinin bir tanesi. Tevfik. Gölgem, Elif. Enes maalesef cevabımız Bursa değil çocuklar. Take care. Ecrin Zeynep, Eren Çam. Sağ olun bir tanesi. Cevap Denizli. İstanbul'un bir yakasında. Hadi hep beraber. Oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Efendim? Efendim? Evet. Rafadan Tayfa. Evet. Hatice, Mehmet, Dilek, Pergün. Take care. Normalde bu ikisi kendine iyi bak demek. Yani ilgilenmek. Yani kaygısına düşmek. Pergün, Pergun. Kahot Yiğit, Göktuğ Hilmi. Köpekle ilgilenmek.
Well done.
Evet. yirminci soru. Watch cartoon. Benim oğlum da altıncı sınıfa gidiyor. Gel bakayım görsünler seni. Paşa oğlum misafirlikten geldi. Bugün derse katılamadı. Çok tatlı benim oğlum. Bir tane baba yap.
Tamam. Evet. Bakalım yirmi. Gideceğim çünkü öbür dersim var yedinci sınıfta. yirminci sorunun cevabı watch cartoon. Çizgi film izlemek. C. Ecrin, Ömer, Göktuğ, Ecrin, Suden. Maalesef Hüseyin cevabın doğru değil. Elzem, Kader. Evet sevgili öğrenciler. Eren Çam cevabın doğru. Süper duper.
Bizim şurada değil mi bizim?
Melik, Hatice, Mehmet, Enes cevabın Ceyhan doğru. Yiğit teşekkürler. Çocuklar WhatsApp grubuna gelin bakayım. Şimdi size bunun videosunu göndereceğim. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bitti mi ders?
Bitti.